Kolombiya'nın en çok satan arabası. Böyle bir vasfı var. Araba tabii hibrit, ölümsüz bir araba. Hiçbir tarafı bozulmayacak. S C V T şanzımanı var. Bayağı donanımlıymış araba. Elektrikli koltuklar, deri döşemeler, üzerine bir de cam tavan falan. Uuu, biraz çekilebilir hale gelmiş. Gerçi yalnız derinin kalitesi felaket kötü gözüküyor ha. Fotoğraflardan ne kadar doğru değerlendirmede bulunmak bilmiyorum ama suni deridir zaten de. Şehir içinde çok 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 az yakacak bir araba bakıyorsak ve hiçbir şekilde bozulmayacak bir araba bakıyorsak ve oldukça zengin donanımlı bir araba bakıyorsak olabilir. Benim iki milyon vereceğim halen bir araba değil. Çünkü sen bunun karşısına bence bir sanat eseri göndermişsin. Sadece dış tasarımdan falan bahsetmiyorum. Arabanın içi çok kaliteli, arabanın fevkalade bir sürüşü var. Çok çok keyifli bir sürüşü var. Yani şu arabanın bir tane eksisi var. O da atmosferik motor olduğu için pek bir performans yok. altı ileri bir tork konvertörlü şanzımanı var. Ama pahalı yani. Mazda'nın da sonuçta Türkiye'den çekilmesi falandan dolayı ortada bir risk söz konusu. O yüzden iki milyon, hatta iki milyondan daha düşük fiyatlara bir nokta beş VTEC, turbo VTEC motoruyla dört çarpı dört çekişiyle ve C V T şanzımanıyla bence sen C R V'lere de bak.